Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Karaca. Sizlere bugün so that'ten bahsetmek istiyorum. Bir zarf cümleciği bağlacıdır bildiğiniz gibi so that. Ve iki anlamı vardır, karıştırılabilir. Dikkat edelim. Purpose, ilk anlamı purpose, amaç bildirir. Sın diye, mesi için diye çevrilir ve ilk önce so that'li tarafı çeviririz arkadaşlar. Yani insanlar would always remember what he had done for his country. Her zaman ülkesi için yaptığını hatırlasınlar diye ne yapmış? Yetkililer onun heykelini dikmeye karar vermişler. Bir anlamı da so that'in arkadaşlar result anlamı. Bu da çok farklı. Sonuç böylece diye çeviririz. Bu sefer bakın, bu sefer burada virgül var. Bir öncekinde amaç bildiren bağlaçta virgül yoktu. Burada ise virgül var ve bunu çevirirken ilk başta virgüle kadar olan kısmı çeviriyorsunuz. The manager decided to send monthly reports to the shareholders. Şimdi müdür neye karar verdi? Aylık raporlar göndermeye karar vermiş hissedarlara. Böylece so that they would be able to see everything on one sheet. Ne yapabileceklerdi? Her şeyi bir kağıtta görebileceklerdi. Evet arkadaşlar, ikisi arasındaki fark çok önemli. Tamamen çeviriyi değiştiriyor. Dikkatli olalım. Hoşça kalın.